Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Doors ama Minecraft videolarıma devam edeceğim. Part ikisini şu an çekiyorum. Karne gününe özel. Oyuna güncelleme notlarını falan şey yaptım. Yani güncellemeler yaptım arkadaşlar. Ee, önceki videomda açıklamadaki dediğim gibi karanlık odaları, yeni odaları ve yeni ışık kaynağını ekledim. Eğer daha fazla böyle videonun devamı için aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Bu videoya eğer on beş like gelirse e, bunun part üçünü falan çekeceğim arkadaşlar. E, bir de elli abone olmamıza az kaldı. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Bu videolar fazla iz bu, bu Doors ama Minecraft videom e, çok fazla falan izlendiği için yani çok fazla izleniyor. Bu yüzden e, onun da partlarını falan çekmeye karar verdim. O zaman başlayalım. Aslında ana menüde pek değişiklik yapmadım arkadaşlar. Yine aynı sayılır. Sadece şuradan böyle Windows'a gittiğinizde böyle Windows'u komik bir şekilde siyah bir ortamda görebilirsiniz. Ama altı kapatmayı unutmuşum. Onu da daha sonradan yaparım gelecek güncellemede. Ee, siz, siz, siz eğer videoda bazı sorunlar görüyorsanız onu bana bildirin yorumlarda. Ben de düzelteyim arkadaşlar diğer videomda. Hemen şuradan girelim. Ha bu arada arkadaşlar karne gününüz kutlu olsun. Bunu karne gününe özel çekiyorum bu arada. Ha bu arada arkadaşlar burası yine aynı sayılır yani. Burada yine zil. Sadece buralara e, eşya tabloları ekledim. Hani gerçek Roblox Doors'ta da böyle geldiğinizde burada eşya şeyleri var ya arkadaşlar. Aslında bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bir şey yanlış yaptım galiba. Bu keyin aslında şurada olması gerekmiyor mu? Aynen burada olması gerekiyor. Doğru. Yanlış yapmışım. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Evet, buradan giriyorsunuz. Ee, anahtarınızı alıyorsunuz. Burada normal klasik tablolar var ve birinci kapıyı açıyordunuz. İkinci kapıda değişiklik yok arkadaşlar. Geliyordunuz. Ee, üçüncü kapı yani ikinci kapıyı açıyordunuz. Burada bir tane yanlışlıkla kırmışım şurayı galiba. Hem. Burada da saat falan var. Burada da kağıt ve meşale var. Aslında meşaleyi ben çakmak olarak değiştirebilirim ama meşale diye kalsın. Çünkü çakmağa hiç benzemiyor pek. Sonra üçüncü kapımızı açıyoruz arkadaşlar. Burada da kısa normal bir odamız var. Dördüncü kapıyı açtığımızda ise şu şey odalardan var. Buralara giriliyor ya. Adını unuttum neyse. Buradan giriyorsunuz ve Evet arkadaşlar, bu odalar. Burada bu arada yeni ışık kaynağımız var. Artık oyunda yatakları ekledim bu arada. Onu dememiştim açıklamada, neyse. Ee, yatakları ekledim. Sonra yeni ışık kaynağımızı ekledim arkadaşlar. Şömineler. Bence güzel oldu. Bence iyi oldu yani. İşte bu büyük pencere odayı ekledim. Sonra ise burada vitamin var arkadaşlar. Bunu aldığınızda canınızı iyileştirebiliyorsunuz falan. Güzel işe yarıyor. Buraya e, anahtar beş var ve saat var normal. Sonra buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Zaten çıkıyorsunuz anahtarınızı alıp. Sonra bu kapıyı açtığınızda ise şöyle bir şey fark ediyorsunuz. Burası karanlık oda. Evet, karanlık odaya ekledim. Pek karanlık olmasa da yine de şuradan falan böyle gelebiliyor. Burada dolaplar var. Var ama karanlık odada Rush altmış falan gelmediği için yani aslında. Yani saklanmak yani sadece öylesine dekor olsun diye yaptım. Zaten Roblox Doors ne için yapıyorsa. Burada da altıncı kapı zaten. Arkadaşlar Roblox Doors'ta hani böyle tuğla odalar falan var ya, onları yaptım arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz ve yedinci kapı. Ve buradan da bir çıkış yok aslında. Daha fazla kapı falan ekliyorum. Ha bu arada arkadaşlar kendi gününüz nasıl geçti? İyi mi kötü mü? Teşekkür mü aldınız, takdir mi aldınız yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Yorumları her zaman okuyorum. Hmm, teşekkür ve takdir alanlar için bravo, başarının devamı gelmesi için tebrik ederim bu arada arkadaşlar. Ben de takdir aldım arkadaşlar yani. Bence iyi yani. Bu benim kaçıncı takdirimdi neyse. E, pek saymadım. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoya on beş like gelirse yeni güncelleme gelecek bu yere. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettiyseniz şurada şöyle baktığınızda haritaya şurada e, şurada gördüğünüz gibi şu tuğlalı odanın aslında bir e, mermi, mermi gibi böyle bir lazer olduğunu ve şuradaki siyah window'un bulunduğu yerin de böyle sanki bir şarjör bir şey olduğunu falan görebilirsiniz. Böyle dört harfine de benziyor. Böyle bir silaha da benziyor aslında arkadaşlar. Neyse bu arada arkadaşlar yine e, kıyafetimi beğendiniz mi? Böyle lav adam oldum. E, bence beğendiyseniz yorumlara yazın. Bence güzel oldu. E, marketten falan aldım. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla Doors, Minecraft, Roblox falan içerikleri istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Sadece iki, iki tuş arkadaşlar. Sadece iki tuş. Like atacaksınız ve abone olacaksınız. Yani başka bir şey yapmayacaksınız. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay.